Sesini aç sesini. 27 Haziran 2023 tarihinde Yaylaların Yaylası Söğüt Yaylası'ndayım. Ve burası Türkiye'nin sayılı yerlerinden birisi. Burada yaz seracılığı çok gelişmiş durumda sayın izleyiciler. Bu gördüğünüz havza 90 bin dönüm araziydi. Ve 1960'tan önce burası göldü. Ve bu göl 1960 yılında araya bir tünel açılarak, dağlar delinerek boşaltıldı ve büyük araziler ortaya çıktı. Tarımın geliştirilmesi amacıyla yıllarca imar için çok uğraşıldı. Göllükten tarlalığa doğru dönüştürüldü ve görüyorsunuz işte şu anda da yaylalarda seracılık başlayınca Söğüt Yaylası'nda da seracılık başladı ve insanlar yavaş yavaş zenginleşiyorlar. Burası da Kızılcadağ. Bu Söğüt seralarını besleyen dağın suları oradan geliyor. Genellikle şu da Rahat Dağı. Oradan da geliyor. Şuradan da geliyor. Şu dağlardan da geliyor. Bütün etrafı dağ silsileleriyle kuşatılmış bir yer. Burdur, Isparta, Antalya ve Fethiye, İzmir'e bağlı üç yol ağzında bir köy. Ve burası 1400 rakımlı bir yer. Seralarıyla ünlü, domatesleriyle, sebzeleriyle ünlü bir köy. Sayın izleyiciler, sizlere burayı sunmaktan gurur duyuyorum. Ben bu topraklarda büyüdüm. Bizim vatanımız buralar. Buralar genelde Yörük yerleşimcilerin yaşadığı yerler. Sizlere şöyle zoomlayayım. İşte gördüğünüz seralar yazın faal hale gelir. Sebzeleri meşhurdur. Burada daha önceden bol buğday ekilirdi. Arpa, yulaf, bu tür şeyler ekilirdi ama şimdi gene ekiliyor. Genelde insanlar yavaş yavaş bunu seracılığa dönüştürmüş durumdalar.
Daha gelirli, daha pahalı yiyeceklere dönüştürdüler. Şu rahat dağımıza çekelim. Buraların su kaynakları. Dağlar. Dağlar bizim dağlarımız. Ovalar bizim ovalarımız. Yaylalar da bizim. Bu bastığımız topraklar bizim. Basmadığın topraklar senin değildir. Bastığın ve gezdiğin topraklar senindir. Ve orada imar ettiğin yerler senindir. Gezdiğin yerler senin değildir. Gidersin, gezer, dönersin yurduna. Biz bu yurtta yuva kurduk. Senin yerin yuva kurduğun yerdir. Biz buralarda yuva kurduk zamanında. Kıl çadırlarda yaşadık. Toprak evlerde yaşadık. Ve geldik bugüne. Hoşça kalın, dostça kalın. Çelpez TV ile kalın.